Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Adını Sen Koy dizisinin başarılı ismi Erkan Meriç'ten güzel görüntüler geldi. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunacağım. Türkiye medyasında başarıya ulaşan hayranları tarafından sevilen Erkan Meriç sosyal medya gündem olmayı başardı. Sevilerek izlenen oyuncumuzun muhteşem görüntülerini bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.